Merhaba değerli Diren Kripto takipçileri, Pirate Nation oyununda eğitici video serimize devam ediyoruz. Her oyuncunun bilmesi gereken, günlük olarak yapması gereken e, normal gauntlet savaşlarını bugün göstereceğim. E, her videoda zaten kısa kısa e, bilgilendirmeler yapıyorum ama oyuna girdiğinizde zaten yapmanız gereken, eğer N F T'niz yoksa, geminiz yoksa veya seviyeniz düşükse, bu sezon başladıysanız yapmanız gereken şeyler zaten çok basit. Yapmanız gereken ilk şey buradan Bounty kısmından, e, göreve yollamak. Buradan, e, yollayabildiğiniz görevleri zaten söylemiştim bir önceki videoda da. Bir yazan, herhangi bir N F T'niz yoksa bir yazan görevlere gönderebiliyorsunuz. Onun dışında quest kısmından enerjiniz ile gemi yapmak istiyorsanız buradan hatta gemi de yapabiliyorsunuz. Bunun için ayrıca bir video çekeceğim. Ama ilk etapta kolay yoldan gidelim. Ee, buradan yüz yirmi beş X P veren, şuradan seviyenizi arttırmanız için gereken, barı doldurmanız için gereken X P'yi buradaki görevlerden de elde edebiliyorsunuz. Buradan kesinlikle yüz yirmi beş X P veren, e, görevi tamamlamanız enerjiyle buradaki kaynakları istiyor. Hani enerji artı bu kaynakları istiyor. Bu kaynaklar elinizde yoksa da şuradan üretim adanıza gidip buradan basabilirsiniz dostlar. Bunlar zaten hemen saniyeler içerisinde craftlanan malzemeler. Buradan böyle seçip yapmak istediğiniz malzemeyi arttırabilirsiniz. Her bir malzeme kaynak istemekte. Eğer elinizde bu malzemeleri yapacağınız kaynak yok ise hemen geminize binip adalar üzerinden, gene bir özet geçmek açısından gösteriyorum. Adalar üzerinden bu kaynakları toplayabilirsiniz. Şöyle herhangi bir adaya geldiğinizde burada bulunan işte sandıklardan altın alabilirsiniz. Farklı adalardan ise kaynaklar alabilirsiniz. Şöyle bir turlayalım. Her videomda ufak ufak detaylar vermeye çalışıyorum. Hani aslında buradaki her bir konu tek bir, e, video içerisinde yani başlık başlık göstermek istiyorum ama atladığım yerleri de böyle sizlerle paylaşıyorum. Bakın şu adaya, şu kısmından gelirseniz buradan da kaynakları toplayıp alabilirsiniz. Tamamen bilmeyen oyuncu arkadaşlarım için böyle detaylı gösteriyorum. Üstüne tıkladığınızda enerjiniz varsa o kaynağı alıyorsunuz. Şimdi adamıza geri dönelim. Girdiniz. Bounty kısmından göreve yolladınız. Saatliktir. Quest kısmından almanız gerekenleri aldınız ki gemi yapımını ücretsiz bir şekilde gemi nasıl yapacağınızı da göstereceğim bir sonraki videoda. Buradan gereken, e, enerjinizle görevleri, enerjiniz ve kaynaklarınızla görevleri aldınız quest kısmından. Ondan sonra craft, herhangi bir craft yaptırdıysanız buradan gelip toplayabiliyorsunuz yaptığınız craftları. Topladığınızda da ekstra zaten booty puan elde ediyorsunuz.
Onun dışında geminiz yoksa zaten e, hard savaşlar sizin için zor olacak. Hard savaşları yapmak için bildiğiniz üzere Pirate Gold gerekiyor. Ben ilk etapta sizlere normal gauntlet savaşlarınızı yapmanızı öneririm. Normal gauntlet savaşlarınızı yapıp otuz seviyeye gelmenizi öneriyorum. Yani otuz seviyeye gelin, kart dizimi açılacak. Ondan sonra normal rankta on seviyeye gelmeniz gerekiyor ki elinizdeki malzemeleri satıp e, pasif gelir elde edebilirsiniz. Bunlar için normal gauntlet, hard gauntlet bunları yapmanız gerekiyor. Hard ilk aşamada sizleri zorlayacağı için normal gauntletleri gün içerisinde, yani her gün beş gauntlet savaşı oluyor. Bunları bitirmeye bakın dostlar. Buradan gauntlet kısmına girip normal kısımdan battle dediğinizde savaş ekranı önünüze geliyor. Üstte bulunanlar rakip e, gemiler, altta bulunan kartlar ise sizin vurabileceğiniz kartlar dostlar. Bu kartların detaylarını da sizlere zaten açıklayacağım. Tek tek anlatacağım hangi kart ne işe yarıyor diye. Bunları da göreceksiniz. Bilmeyen arkadaşlar varsa eğer, hani tamamen sıfırdan başladıysanız video altına yazarsanız kartların ne işe yaradığını sizlere anlatan bir video daha çekebilirim veya kaynak gösterebilirim. Şu an için normal bildiğim şekilde ilerliyorum. Herhangi bir strateji yapmama gerek yok. Hani alttaki kartlara çok da bakmıyorum. Çünkü e, birinci seviye savaş çok basit. Onun için hızlı şekilde geçmeye çalışıyorum. Oyun ilk sezonunda çok güzel bir airdrop verdiği için kendi reklamını e, oynayanlar yaptı. Oyun çok da bir reklam yapma gereği duymadı. İkinci sezon ise çok ümitli başladık. Birçok kişi multiledi çünkü ilk sezonun airdrop oranına göre baktığınızda hani çoğu oyuncunun kafasında farklı şeyler dönüyordu. İkinci sezonda çoğu oyuncu multiledi. Multilerin yüzde seksenini banladılar. Böyle de bir durum var. Onun için hani multi işine pek girmeyin derim dostlar. Emekleriniz gitmesin. Bunun dışında ikinci sezon beş aydan fazla sürdü. İkinci sezonun sonunda e, mutlu etti mi? Ya açık konuşmak gerekirse yani ortalama. Sadece bu projeyi yapan bir oyuncu mutlu olamazdı. Ama e, bu projenin yanında farklı projeler yapan oyuncular aradaki geçen süre için gelen e, coin'i eğer ileride satacak olursa, yani coin, e, Pirate Nation coin bir gün artarsa, eski seviyelerine gelirse alınan airdrop sıkıntı yok. Ama olur da coin artmazsa e, tabi orasını düşünmek istemiyorum. E, harcanan zamana değmez. Yani bu da böyle bir e, şey diyelim.
Savaşlar bittiği zaman sizlere e, Gauntlet Chest veriyor. Bunların içerisinden de ekstra nesneler çıkıyor dostlar. Artı booty puan elde ediyorsunuz. Bu şekilde next diyerek turları geçiyorsunuz. En son zaten beş savaş var. beş savaşı da bitirdiğinizde ekstra olarak zaten sizlere booty puan artı chestleri veriyor. Yani savaşları yapmanız neden gerekiyor? Oyun tamamen booty puanı üzerinden dönüyor. Yani alacağınız bir airdrop booty puanınız düşükse e, alamıyorsunuz. Oyun belli bir rankın altını eliyor. Onu da zaten oyuna girdiğinizde e, üstte booty puan kısmından görebiliyorsunuz rankları ki bir videoda da ranklar hakkında konuşuruz, rütbeler hakkında konuşuruz. Sizin en düşük olmanız gereken, hani bir airdrop almak istiyorsanız en düşük olması gereken şeyi de gösteririz. Şu an vursam bile elli can tazeleyeceği için hiçbir kâr olmayacak. Direkt geçiyorum. Burada kart ekleme var. Örnek veriyorum. Ee, buradaki kartı görüyorsunuz. Ona göre bir strateji yapmanız gerekiyor. Buradan kart ekleyip bir sonraki tura bu destenizdeki herhangi bir kartı aktarabiliyorsunuz. Yani aslında oyun içerisinde küçük stratejiler de yapma şansı tanıyor size. Onun için aslında zevk alıyorsunuz. Boss keserken olsun, yaratık keserken olsun ekstra. Mesela şu an ben buna normal salvo kartları bu kartlarla vuramıyorum. Ama direkt bu kartla vurabiliyorum bunu. Ee, bunu yemedip bunu da vurabilirim. Ama hiç öyle bir şeye girmiyorum. Bunu vurabildiğim vurup canımı arttırıp normal kartla devam ediyorum. Yani böyle ufak trikler de var. Yani bilmemiz gereken şeyler aslında basit. Küçük, hani sosyal medya üzerinden de küçük araştırmalarla da çoğu şeye erişebiliyorsunuz. Zaten yazdığınız zaman insanlar da yardımcı oluyor ki video altına yorum bırakırsanız ben de elimden geldiğince yardımcı olurum. Ha ben de yüzde yüz biliyor muyum? Bilmediğim çok şey var. Bazen ezbere oynuyorum, emin olun. Ama nedir? Güncellemeleri takip ediyorum. Yapmam gereken bir şey varsa onları takip ediyorum. Yapmam gerekeni yapıp çıkıyorum çünkü e, artık e, bir yerden sonra rutine dönüyor. Yapmanız gereken şeyler sabit. Hani alışıyorsunuz. Tık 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 giriyorum, çıkıyorum. Yapmam gerekeni yapıyorum. Mesela gündüz girip gauntlet savaşlarını bitiyor, bitiriyorum. Akşam girip hard savaşı yapıyorum. Yani öyle oturup üç dört saat başında beklemiyorum. Çünkü bir yerden sonra ister istemez sıkılabiliyorsunuz. Çünkü yapabileceğiniz şeyler kısıtlı. Onun için siz de böyle kendinize gün içerisinde belli bir zaman ayırıp oyunu oynayabilirsiniz. Eğer herhangi bir işte çalışmıyorsanız, tabii bir işte çalışıyorsanız mecburen belirli bir saatte işten geleceksiniz. Ona göre bir zaman ayıracaksınız. Bunlar da tabii ki de e, sizin e, yapacağınız, sizin bileceğiniz şeyler. Yani bugünün e, gauntlet savaşları kolay. O yüzden ekstra bir e, strateji yapma gereği duymadan geçebiliyorsanız geçebiliyorsunuz. E, gemisi olmayan arkadaşlarım var. Onlar da geçebilmişler savaşları. Yani yeni başladıysanız, geminiz yoksa e, da geçebiliyorsunuz bugünün savaşlarını. Onun için bugünün savaşlarını yapın. Puanlarınızı toplayın. Çünkü önemli. E, Mart ayında üçüncü sezon bitecek. E, zaten sezon bitmeden token dağılımını açıklıyorlar. Onun için halen daha başlamadıysanız başlayın. Geri kalmayın. Yani günde bir saatinizi, iki saatinizi alır. Yapabileceğiniz şeyleri yapın. En azından ileride proje değerlenir, bir şey olursa pişman olmayın. Yani ben pişman olmamak için oynuyorum. Çünkü e, önümüzde birçok örnek var. Yapmayıp da pişman olduğumuz birçok proje var. Onun için pişman olmamak adına ufaktan da olsa bazı projelere katılıp ucundan yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bugünün savaşları gemisi olan bir oyuncu için beş dakika, bilemediniz yedi dakika sürüyor. Gemisi olmayan bir oyuncu için de elindeki kart durumuna göre bu durum on dakikaya çıkar en fazla. Onun dışında zaten şu an günlük gauntletleri yapmış olduk. Chest'leri geldi. Buradan chest'leri de e, invent yani envanter kısmından açabiliyorsunuz. Şu şekilde açıyorsunuz. Çıkan nesneleri de zaten alt kısımda görebiliyorsunuz. Yani tavsiyem dediğim gibi e, gauntlet savaşlarını yapın. Hard gauntlet'i yapabiliyorsanız hard gauntlet'i yapın. Puanınızı arttırın. Elinizden geldiğince kaynaklarınızı arttırın. Eğer zaten otuz levelseniz, e, rankınız da onsa trade lisansa gerek duymadan satış yapabiliyorsanız, e, şu an piyasa biraz düşük. Oyunu aktif oynuyorsanız elinizdeki nesneleri böyle hızlı hızlı satmanızı önermem. Ama piyasadan alacağınız kaynak varsa, eğer bir yatırım düşünüyorsanız piyasanın düşük olmasını değerlendirip şu an on dolara gemi alabiliyorsunuz. beş on dolar arasında değişiyor. Ben slop gemi tercih ediyorum. Artı bir enerji, yani kart kullanırken artı bir enerji size veriyor. E diğer gemilerin de avantajları var. Bu sezon slop gemisi biraz düşük kalıyor diye biliyorum. Onun için farklı bir gemi alabilirsiniz. Canı yüksek oluyor. Avantajları öyle. Ekstra şey takabiliyorsunuz onlara. E, malzeme takabiliyorsunuz. Onları da farklı zamanlarda gösteririm. Şu an tamamen yeni başlamış oyunculara göre içerik hazırlamaya çalışıyorum. Bildiklerimi basit bir şekilde anlatıyorum sizlere. Takıldığınız ve merak ettiğiniz bir durum varsa bununla ilgili de video çekip paylaşabilirim. Buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.